Asya Balsam Akademi'nin katkılarıyla hazırlanan Zaman Yolcusu'nun bugünkü bölümünde Balkanların kadim milletlerinden birisi olan Arnavutların tarihini ve kültürünü anlatmaya çalıştık. Kanalımızın arşivinden faydalanarak hazırlanan kısa filmi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Arnavutlar. Son 200 yıl içinde yaşanan göç dalgalarıyla başta Türkiye ve Batı Avrupa ülkeleri olmak üzere dünyanın dört yanına dağılsalar da çoğunlukla Rumeli Yarımadası'nın güneybatısında günümüzdeki Kosova, Kuzey Makedonya ve Arnavutluk Cumhuriyetlerinde yaşayan Balkan halkı. Türkler ve Yunanlılar arasında Arnavut olarak isimlendirilen bu halk, başka dünya dillerinde Alban olarak ifade ediliyor. Oysa onlar kendilerine Kartal'ın oğlu anlamına gelen Şiçiptar adını verir ve ülkelerine de Kartal yuvası anlamına gelen Şiçiperya derler.
Qofshe zez mori bukurie, qofshe zez mori.
Arnavutların diğer Balkan ve Avrupa halklarının aksine bulundukları coğrafyaya göçler yoluyla gelmedikleri, bölgenin en eski yerleşik halklarından birisi oldukları genel kabul görmektedir. Arnavut halkının etnik geçmişinin antik çağda Dalmaçya kıyılarında yaşayan İliryalılar ve Helen kavimleri gelmeden önce günümüzdeki Orta Yunanistan'da yaşamış Pelasglara dayandıkları düşünülmektedir. Yine yaygın bir görüşe göre antik bir Akdeniz halkı olan Etrüskler ile Arnavutlar arasında köken kardeşliği olduğu değerlendirilmektedir. Adriyatik Denizi'nde yaşayan toplulukların denizci geçmişleri nedeniyle tarih boyunca İtalya ve Sicilya ile yoğun kültürel ilişki yaşadıkları açıktır. Hint-Avrupa dil ailesine bağlı bir dil olan Arnavutça, tarihsel süreç içerisinde etkileşimlere bağlı olarak komşu dillerden de etkilenmiştir. Erken dönemde Latince ve eski Yunanca ile alışveriş içindeki Arnavutça, kavimler göçü döneminden itibaren Slavca ve Kıpçak dilleriyle sözcük alışverişi yaşadı. Osmanlı döneminde ise Türkçe, Arapça ve Farsça sözcükler Arnavutçanın içinde yer tutmaya başladı. Ancak bütün bu tarihsel sürece ve kültürel alışverişlere rağmen Arnavut dili özgün yapısını günümüze kadar taşımasını bildi.
Kültürel etkileşim Arnavut dilini etkilediği kadar inanışlarını da ciddi biçimde etkiledi. Antik çağlarda eski Roma ve Yunan mitolojik inanışlarının hissedildiği coğrafyada 4. yüzyıldan sonra Romalıların Hristiyanlığı seçmesiyle yeni bir döneme girildi. Bizans ve Roma İmparatorluklarının mücadele sahasında kalan bu topraklarda halkın çoğunluğu Ortodoks mezhebini benimsedi ve Güney Arnavutluk Epir bölgesinde Tosk ya da Toska adı verilen Arnavut topluluğu oluştu. Daha kuzeyde Roma etkisiyle Katolikleşen azınlık ise Gega Arnavutları olarak tanındı. 14. yüzyıla kadar olan dönemde Slav-Helen etkisi Ortodoks dininin yayılmasına ve kısmen asimilasyon süreçlerine de sebep olmuştur. Sonrasında Osmanlılarla birlikte İslamiyet Arnavutlar arasında hızla yayıldı. İslam'ı seçen Arnavutların Slav ve Helen baskısından muzdarip topluluklar olduğu değerlendirilmektedir. Arnavutların İslamlaşmasında kılıç zoruyla din değişmeye zorlamaya dair bir emareye rastlanmaz. Özellikle kolonizatör Türkmen dervişlerinin İslamlaşmada rolü büyüktür. Dolayısıyla Arnavutlar arasında Bektaşilik oldukça yaygındır. Türkiye, Makedonya ve Kosova Arnavutları ağırlıklı olarak Müslümandır. Komünist dönemde bir hayli dışarı kapalı olan Arnavutluk'ta ise dini inanç yönünden çok seslilik vardır. Müslüman, Ortodoks ve Katolik Hristiyanlara rastlandığı kadar kendilerini belli bir dine bağlı hissetmeyenler de önemli bir yekün tutar. Ayrıca birden çok dine bağlılık hissedenlere de rastlanmaktadır. Arnavutlar ile Türkler arasındaki ilişkilerin tarihsel süreçte bir hayli inişli çıkışlı seyrettiği görülür. Osmanlıların Balkanları fetih döneminde Arnavut kabilelerinin önemli bir bölümü İslam'la beraber Osmanlıların hakimiyetini kabullendiler. Bu sürecin karşılıklı olduğunu söylemek yanlış olmaz. Osmanlı sadrazamları, valileri ve bürokrasisinde çok sayıda Arnavut asıllıya rastlamak mümkündür. Osmanlı'nın güç kaybettiği dönemlerde zaman zaman Arnavut isyanları yaşandığı da diğer bir gerçektir. 1820'lerde Tepedelenli Ali Paşa ayaklanması güçlükle bastırılabilmiş, 1839-54 döneminde de Arnavutların yoğun yaşadıkları bölgelerde isyanlar olmuştur. 1910-12 döneminde de Arnavut isyanlarının Osmanlıları bir hayli uğraştırdığı görülür. Ancak 1877-78 yıllarında yaşanan Osmanlı-Rus Harbi ve 1911 Balkan Harbi yıllarında yüz binlerce Müslüman Arnavut, Osmanlı idaresindeki güvenli topraklara, bilhassa Anadolu'ya göç etmeyi tercih etmiştir. Yunan topraklarında kalan Müslüman Arnavutlar da mübadele ile Anadolu'ya gelmişlerdir.
Türkler ile Arnavutlar arasındaki kader birliği günümüzde de halen devam etmektedir. Anadolu'da yaşayan Arnavutlar herhangi bir sorun yaşamazken Kosova ve Makedonya Arnavutlarının son dönemde yaşadıkları siyasal ve sosyal olaylarda Türkler ve Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte hareket ettikleri gözlendi. Ayrıca Almanya, Hollanda, Avusturya, İsviçre gibi ülkelerde yaşayan diaspora Arnavutlarının da Türkler ve Boşnaklarla olan ilişkileri son derece olumludur. Arnavut kültüründe aile büyüklerine derin saygı, kadının aile içindeki güçlü konumu, dil ve etnik bağlılık önemli yer tutar. Ayrıca Balkan coğrafyasına özgü börek ve et yemekleri zaman zaman hareketlense de çoğunlukla duygusal tarafa ağır basan türküleri ve folkloru hemen dikkat çeken özellikler arasında sayılabilir.
Asya Balsam Akademi'nin katkılarıyla hazırladığımız Zaman Yolcusunu izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz.